Sizlerle kilolu bedene ait fotoğrafları kesme çalışması yapacağız. Bu çalışmanın amacı kilolu bedenle olan bağlantıyı bitirmek, o bedeni benimseme, kabul etme düşüncesinden çıkmak. Kişiler özellikle uzun süredir ideal bedende değilse, bulundukları fazla kilolu bedeni olması gereken bedenmiş gibi algılayabiliyor. Bu da uzun vadede kişinin şişman bedeni kabul etmesine, kendine layık olan bedenin bu beden olduğunu düşünmesine yol açıyor. Bu metot aslında ideal beden yolculuğumuzda zaman geçtikçe incelmeler aldığımızda yapabileceğimiz bir çalışma. Eski kilolu bedendeki halimizin yer aldığı büyük bedendeki görüntülerimizi önümüze alıp o bedendeki halimizin geçmişte kalacağı ve bir daha geri dönmemek üzere ideal bedene kavuşacağımızı somutlaştırmak adına o fotoğrafları keseceğiz. Bu çalışmayı yaparken dikkat etmemiz gereken nokta öfkeyi kendimize, benliğimize, özümüze yöneltmemek. Buradaki amaç kişinin geçmişteki kilolu bedeni bu anına ve geleceğine taşımaması gerektiğiyle ilgili sembolik bir çalışma yapmak aslında. Bu aşamada incelme yaşadığınız eski görüntülerinizin yer aldığı bir fotoğrafı kesebilirsiniz. Böylelikle eski bedene bir daha geri dönmeyeceğimize dair kendimize verdiğimiz bir söz olmuş olur. Sürecin başında henüz incelme yaşamadan da bu uygulamayı yapabilirsiniz. Bu durumda da niyetlerimizi tabii ki ona göre belirlemeliyiz. Kişi her zaman ideal bedenin kendisi için sağlıklı, huzurlu, mutlu, uygun, fit ve enerjik beden olduğunu bilmeli. İdeal beden olarak neyi anladığımız burada çok önemli. Çünkü ideal beden için tam anlamıyla şu ölçülerdeki beden elbette ki diyemeyiz. Fakat genel olarak fazla misafirlerin bulunmadığı, rahat hareket edebildiğimiz, görsel anlamda göze hitap eden, kıyafet bulma ve kendine yakıştırma konusunda sıkıntı çekmeyen, ince, fit, zarif, güçlü ve esnek bir beden diye tanımlayabiliriz. Bu zamana kadar giyemediğiniz, yakıştıramadığınız kıyafetler, bedendeki yetersiz kondisyon ve kas gücü, çabuk yorulmak ve çabuk terlemek, sağlık problemleri, iş hayatında geride kalmış hissetmek, insanların eleştirileri, taktıkları lakaplar, beden ve zihin arasındaki savaş ve kilonun sebep olduğu pek çok olumsuz yaşantı hayatımızı etkiler. Ama artık bu sorunları geride bırakma zamanı. Bunun için şu anda ekran karşısındasınız. Hak ettiğiniz beden ideal bedendir. Dünya üzerindeki tüm canlılar ideal bedeni hak eder. Beden tüm eylemlerimi sürdürdüğüm yegane dostumdur.
Şimdi dilerseniz fotoğrafları kesmeye başlayabiliriz. Bu aşamada niyetlerimizi kullanalım. Şimdi ilk fotoğrafımı elime alıyorum. Bu fotoğraflar tabii ki sembolik ama siz kendi fotoğraflarınızı ya da kilolu bedendeki bu şekilde bir görüntüyü yararlanabilirsiniz. Şimdi niyet ederek bu fotoğrafı keselim. Kilolu bedeni geçmişte bırakmaya niyet ediyorum. Böylelikle kilolu bedenle vedalaşmaya hazırım. Kestiğim bu fotoğraf benim kalıcı zayıflama yolculuğumu simgeliyor. Bir fotoğraf daha alıyorum. Bedenimle birlikte zihnimi de değiştiriyorum. Şişman bedeni geçmişte bırakıyorum. Şimdi ve burada ideal bedenime ulaşmaya niyet ediyorum. Bedenimi sevmeye, onunla ilgilenmeye, ona iyi davranmaya kararlıyım ve istekliyim. Şişman bedenle olan bağlarımı kopartıyorum. O beden geçmişteki bilgilerimin sonucuydu. Ben yeni bilgilerle değişerek, gelişerek en iyi versiyonuma ulaşmaya niyet ediyorum.